Oldu. Güzel haberler oldu. Bir hatırlayalım önce.
Henüz 13 yaşındayken iğrenç bir saldırıyla karşı karşıya kalan 15 yaşındaki küçük kızın 8 gün sonra bulunduğu haberini araştırmacı gazeteci Müge Anlı verdi.
Bugün bu alkışlarımız Mersin İl Emniyet Müdürümüzün nezdinde, Sayın Mehmet Şahne'nin nezdinde, Mersin Asayiş Şube Müdürlüğü'ne Çocuk Şube'ye gitsin. Çünkü efendim Sıla bulundu. Gözün aydın olsun. Maskemizi takalım. Hadi gel be, ne olacak, hadi gel. <laughs> Ay ne yapayım valla. Efendim dün 17'de Mersin'in Toroslar ilçesinde bulunan Osmaniye Polis Merkezi'ne tek başına gitmiş kızın. Yayınımızdan dolayı da tanındığı için polis merkezi hemen Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Şube Müdürlüğü'nü arıyor. Ekipler tarafından alındı ve asayişe götürüldü. Çocuk Şube Müdürlüğü'nde herhangi bir ifade alımı gerçekleştirilmedi. İlk izlenim olarak sağlık durumunda bir sıkıntı yok ama çok içine kapanık ve sessiz bir görünüme sahipmiş. Çok da korkuluymuş. Ürkütmemek için herhangi bir soru sorulmamış. Çocuk savcısının talimatıyla devlet yurduna götürüldü ve geceyi orada geçirdi.
Küçük kızına yaşatılanların hesabının sorulmasını isteyen anne, yakın akrabaları olan aileyi hedef aldı.
Duysunlar artık buradan sesimi benim. Versinler böylesi pisliklerin cezasını. Yanaşmasınlar böyle küçük küçük çocuklara 13 yaşında. Başlamasınlar. Benim kızım diyor ki anne ben psikolog olacağım, öğretmen olacağım. Şimdi niye benim hayatım alt üst oldu çocuğumun. 14 yaşında çocuğumun hayatını çaldılar 13 yaşında ya. Ne istiyorlar? Ne istediniz bizden? Benim çocuğuma geldi çocuğuna zarar gelmesin diye çok çabaladım ben. Laftan anlamadım. Seriye Sıla'ya adam eder diye sendin sen. Ne istedin sen anne olamazsın ya.
Sergin Uysal'ın Emniyet Müdürlüğü önünde bekleyen annesi ise tüm iddialara karşın oğlunun yanında olduğunu söyledi.
Sen anne misin?
15 lira parayı oğlum verdi benim çocuğumun eline.
Sen annesin de senin çocuğun senden niye kaçıyor?
Benim senin oğlun getirdi.
Niye kaçıyor senin annen?
Köy meydanında kaçak sallayın.
Ben çocuğumun arkasındayım, arkasında.
Bu kız benim sevgilim. Kimse dokunamaz.
Senin gibi anne olmaz olsun, senin gibi.
Sen anne olamazsın.
Ben tek başıma
Allah Allah,
Anne
4 tane
karını kızını
olamazsın sen.
çocuğumun hem annesiyim hem babasıyım.
kaçırır ve ne demek anne, anne değilsin ya?
Ben dağlar gibi arkasındayım, arkasında.
Bütün savcılar, bütün kurumlar, bütün Türkiye Cumhuriyeti duysun.
Sen kendine bak, kendine. Sen köyden niye gittin?
Ben de çocuğumun arkasındayım.
Sıla'yı mı kurtarmak için gittin yoksa oturduğun evin kirasını mı ödeyemedin?
Arkasında olduğum için buradayım, tamam mı? Sen anne değilsin.
Benim çocuğuma iftira atma.
Şimdi sizin oğlunuzun dünkü açıklamalarından sonra Sayın Savcımız devreye girdi. Emniyet Müdürlüğü devreye girdi. Sizin oğlunuz da gözaltına alındı. Geceyi de emniyette geçirdi. Sizin oğlunuz gözaltına alındıktan sonra bu kadar gündür sesi soluğu çıkmayan kız ne tesadüftür ki yine cebinde 5 kuruşsuz parayla gitti karakola, ben çıktım ortaya dedi.
Onu annesine babasına sorun. Bir gün evvel annesi Müge Anlı'ya çıkıyor, ertesi günü kız şey yapıyor.
Ben dün akşama kadar ben çocuğumun yanındaydım burada karakolun önünde. Daha evvel de kayboldu dedi.
Ne yaptı yani annesiyle babası 9 gündür
Benim çocuğum 7/24 evimdeydi, evimde.
çocuğunu sakladı da Sergen'e komplo kurmak için gelip bütün Türkiye'de, Türkiye'nin önünde böyle perişanlık mı yaşadı yani?
Ha, evimdeydim ben.
Böyle mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Öyle düşünüyorsun.
Timsah gözleri yaşıyor, evet.
Anladım.
Benim çocuğuma komplo kuruyor NDA ile. Güler Hanım çıkıyor değil mi?
Hı hı.
Baba nerede baba baba? Baba da çıksın. Baba nerede? Babanın ciğeri yanmıyor mu da dayıyla gönderiyor.
Sen anneyi babayı sorgulayamazsın.
Ha, baba her gün içiyor.
Kurumdan gel çocuğun al de baba 20 dakikada gel 2 kilometre yolu.
7/24 ayık gezmiyor. Neymiş ki işten geliyormuş. 7/24 alkolik
Sen babayı
Baba benim ben.
alkolik.
Baba benim ben.
sorgulayamazsın.
Bak ben babayım baba.
Baba burada baba.
Hala başında.
Ben babayım burada baba.
Ha?
Madem bu kadar beğenmediğiniz bir aile, kızına niye bu kadar talip oldu oğlunuz? Annesini babasını beğenmediğiniz bir ailenin kızını da kendinize layık görmemeniz gerekiyordu. Başında saçı kalmamış adam 13 yaşında kızla mesajlaşamaz. Bitti. Siz istediğinizi söyleyin. Yapamaz. Yapamazsınız. Oğlunuza o terbiyeyi verecektiniz. Çocuk çocuktur. Senin 25 yaşında kazık kadar oğlun 13 yaşında çocukla yazışamaz. Hala savunma. Bir başın öne eğilsin. Bir git özür dile bu aileden. Oğlum yaptı, ben özür dilerim de.
15 yaşındaki kuzeniyle yaklaşık 2 yıldır ilişkisi olduğu iddia edilen Sergen Uysal ise canlı yayınımız sırasında polislerin kolları arasında adliyeye sevk edildi.
Kafasını kapatmasın madem suçlu değil de. Kafasını kapatmasın. Benim kızımın hayallerini yıktın sen.
Ne güzel bak, bu polisler de çok güzel. Bunların böyle başını öne eğdiriyor ya. Bayılıyorum yani. Böyle arkadaşlık dedim de seni seviyorum dedim de yok arkadaştım da yok kaç yaşında olduğunu bilmiyordum.
Yok daha zehir geldi de yok bilmem ne yaptı da.
Bir ay sonra öğrendim de ondan sonra hem amcamın bilmem nesi hem yaşını bilmiyorum. Aralarında 12 yaş fark var. 12 yaş öyle fark o yaşta olmaz.
Kardeşi.
30 yaşındayken 42 yaş olur.
Kardeşi Kerem'e 13 yaşında aldılar Müge Hanım, 13 yaşında.
13 yaşındayken 25 yaş olmaz yani. Herkes de biraz haddini yerini bilecek. Kimsenin de küçük çocuklarını evden alamaz. Evet, aldı ne oldu derseniz dün akşam işte bu amca oğlu, ki amca oğlu demeye utanıyorum, 13 yaşındaki kuzenine tecavüz ettiğini savcı karşısında itiraf etti. Bunun üzerine de tutuklanarak cezaevine gönderildi.